Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Kanalımıza ve
Videomuza hoş geldiniz.
hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok istediğiniz yirmi dört saat boyunca tek renk challenge yapıyoruz. Baştan da gördüğünüz üzere ben yeşilim.
Ben de pembeyim ama pembe bir şey var.
Evet arkadaşlar, isterseniz hemen videomuza geçelim ama geçmeden önce kanalımıza
Ve videomuza
abone olmayı ve
like atmayı unutmayın.
unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi ben e, bu arada şimdi bir tek saçımız kaldı biliyorum.
Evet.
Hile olmasın diye geçici boyalar sipariş ettim. Onlar ne zaman gelecek bilmiyorum. Şimdi yemek yiyelim biz, gel. Yemek yapacağız işte. Arkadaşlar ben hayatımda ilk defa yemek yapacağım dermişim, o kadar da değil.
Ben çok yapıyordum.
Gerçekten. Gel bize bakalım. Şimdi <clears throat> sen pembe ne yiyeceksin?
Ay abur cubur.
Hayır, abur cuburu şey yaparken arkadaşlar biz şimdi planımızı anlatalım, ben anlatayım. Yemeğimizi yiyeceğiz, azıcık oturacağız. A V M'ye gideceğiz. A V M'den gelince havuza gireceğiz. Havuza giderken de atıştırmalık falan hazırlarız. Sonra e, bakımımızı yapar, film izleriz. Evet, öyle yani. Hemen buzdolabımı açayım.
Ya ben ne yiyeceğim?
Oo, ben sarma yiyebilirim aslında. Ben sarma yiyeceğim.
En sevdiğim.
Evet, hadi sana kolay gelsin.
Ben ne yiyeceğim?
Bilmiyorum.
Ben hiçbir şey yemeyeceğim.
Dur kız, buluruz. Çekil bakayım, ben bakayım buralarda. Vardır ya burada bir şeyler, bakayım. Ay gerçekten de yok mu yoksa?
<laughs>
Nine nine. Aa, gerçekten de yok gibi gözüküyor. Ne yapacaksın Lina? Lina ne yapacaksın?
O zaman hiçbir şey yemeyeceğim. O zaman hiçbir şey.
Dur buluruz. Aa, sen zaten şey diyettesin ya. Diyette diyorum ya. Sen zaten meyve yiyorsun sabahları. Burada şey şeylerle konuşamadım ya.
Ha evet doğru ya.
Meyveler var. Yemek ister misin?
Ben şunu yiyeceğim.
Al. Ya bence kendi meyve salatası da yapabilirsin. Ben bir tek sarma yiyeceğim.
Evet.
Karpuz yemek isterdim ama içi kırmızı. Olmaz.
Aa ben yiyebilir miyim?
Senin rengin pembe. Bir saniye arkadaşlar, olmadı böyle.
Ama bu da pembe.
Ben bir hemen Allah Allah ya, rezil oluyorum ya.
<laughs> Kardeşimin şeyine oturdum.
Kardeşim. Evet, kamerayı oraya sabitledim. Dur ya, ben sarmamı almayı unuttum.
Şimdi
Ha, sarmamı alayım.
of ya sarmaya sevdiğim.
Evet. Şimdi ben tabağımızı alayım.
Ben şey alayım ha.
Ne?
Yeşil.
Ha, aynen aynen. Olamazsın.
Ben bir şunu bir keseyim ya.
Tamam. Dur bekle, ben sana şey vereceğim. Ben şunu açayım hemen. Açtık. Altımızı açalım. Evet, bu ısına dursun.
Şimdi ben şuraya bir geçeyim tabii.
Bana bir bıçak ver.
Şunu ben anneme dedim bir yere koy diye herhalde koyayım.
Bir tane Allah'a kolu bir, birisi bıçak versin ne olur.
Bir saniye ben bunu buraya koyacağım arkadaşlar. Evet şimdi bekliyorum da.
Bıçak nerede?
Bıçak mı burada?
Hı.
Dur ben sana meyveleri getireyim.
Tamam.
Sen bıçakla onu kes. Bak elini kesme.
Of, tamam tamam.
Dikkat et.
Keskinmiş lan.
Evet keskin. Şuraya tabağa koyayım.
Hı.
Kes bakalım. Getireyim mi? Dur başka ne vardı? Çilek var. Ejderha meyvesi var.
Çilek var. Ejderha meyvesini getir. Muz getir.
Muz getiremem. En sevdiğim meyve biliyorum ama muz yok.
Ya.
Gel hadi. Al bunları da kes.
Tamam.
Al bakalım.
Bıçak nerede ya?
Ben hemen bir çatal alayım.
Ha, kamera arkasında ne arıyor?
Evet arkadaşlar böyle yani. Şimdi o meyve salatası yiyecek, ben sarmayacağım.
<laughs> Benimkiler böyle arkadaşlar.
Pembe olmak çok zor. Şimdi bazı şeyler kırmızıya giriyor biliyoruz. <gasps> Ay çatallar şu anda.
Evet.
Ya.
Herkes yapıyor ya işte kırmızı var bazen.
Al çatal. Al sana çatal.
Hani bakayım.
Verdim ya eline. Kör müsün? Ben neden aldım acaba? Neyse şuraya koyayım. Evet şimdi ben hemen arkadaşlar. Telefonları bir koyalım Allah Allah. Telefonla dolmuş gibi davranıyorum kendime.
Of evet. Ben de.
Ver koyayım.
Nereye koyayım?
Ver bana. Ver tabağın üstüne koy ver. Ay koyamadık neyse. Şuraya koyuyorum, bir şey olur mu? Ay.
Yok yok.
Ay koydum. Bence bir şey olmaz değil mi ya? Seninki benimki olmaz. Bu arada arkadaşlar yeni kuşumuz ise yeni kuşumun hayırlı olsun. Şey Lina Gil de almayı düşünüyorlar. Da bilmiyorum yani.
Evet.
Çok tatlı ya. Hiç ses çıkmıyor, solu çıkmıyor. Çok güzel bir hayvan bence kuş. Ay yanacak vallahi yanacak. Bu arada arkadaşlar evde kimse yok. Annem tabii nerede?
Tek biz varız.
Annem hala halamda. Halamda. Halamda oturuyorlar. Biz de buraya anneme dedik.
Evet.
Evet.
Ben de bir yiyeyim.
Ya, al, dur, al çatalın, çatalsız yenilmez. Kibar ol azıcık arkadaşım.
Yam yam yam.
Ben şu... Ay kız ben boyum gözükmüyor burada. Dur ben şöyle yiyeyim.
Yam yam yam.
Ay ben boyum mu gözükmüyor?
Yam yam yam.
Ya ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Annem gel herhalde ben kısa boylu demek istiyorlar. Arkadaşlar o kadar da kısa değilim bence.
Yam yam yam. Ben yemeğimi yedim.
Ne ara yedin? Neyse ben de yiyeyim.
Bu arada
Güzelmiş. Evet ben yerleştirmem.
ya of ya hep bana kalıyor ya.
Doğru sen misafirsin. Çek otur bakayım ben, ben yaparım.
Benim boyum gözüküyor bak.
Üf ya bana kısa boylu demeye çalışıyorlar. Oturayım bakayım bu çalışsın işte. Şimdi arkadaşlar biz A V M'ye mi gidelim? Ne yapalım bilmiyorum. Azıcık
Saçımızı boyatacağız mı? Ne zaman ya?
evet ne zaman gelecek ki? Allah bilir ne zaman gelecek.
Neyse bekle duralım. Gelir ya şimdi. Hani gelmeden çıkarsak bir şey söyleyeyim, çok delici görükeceğiz A V M'de. Hadi bakalım bekleyelim. Kapı mı çaldı?
Evet evet kapı çaldı.
Hadi gel. Kapı çaldı. Demek ki iyi insan diyeceğim de iyi insan evet geldi.
Kargo mu? Kargomuz geldi.
Allah'tan hızlı geldi vallahi.
Evet.
Bakayım bakalım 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 şöyle hemen açalım. Şöyle bir aç. Hani nerede?
Aa.
Hani ya nereye koymuş? Allah Allah hani bu ne be?
Ah.
Bunun içine mi koymuşlar?
Balkon. Evet.
Hani hani kargocu nerede anne? Tövbe estağfurullah.
Kargocu koyup
Tövbe estağfurullah. Neyse hadi gel.
normalde bizde duruyordu.
Evet şimdi biz saçımızı saçımızı hemen arkadaşlar isterseniz geçiş yapalım.
Evet.
Size ilk defa heyecanlı olacak. Biz şimdi hemen geç. Bakın şimdi. üç, iki, bir geçeceğiz. Gelince biz birimiz yeşil birimiz pembe. üç, iki, bir geç.
İki, bir, gel.
Arkadaşlar bu ne ya? Hiç beğenmedim.
Evet ya ben de çok kötü.
Arkadaşlar ya bu ne bunun yüzü? Bu ne bu saç? Bu ne bu ya? Hiç beğenmedim.
Daha ki daha güzeldi ya.
Of arkadaşlar ya. Sizin için yapıyoruz. Lütfen bir like atın ne olur.
Evet.
Neyse. Tabii tabii böyle nasıl geçeceğiz? Bir yandan da komik duruyor.
Evet. Sen çok komik duruyorsun.
Sen sanki değil. Sen sanki değil. Yürü hadi gidelim. Evet arkadaşlar biz şimdi şey yapacağız. Ne yapacağız? Ne yapacaktık unuttum. Ha, evet arkadaşlar A V M'ye gideceğiz. Rengimize bir şey bulursak yapacağız. Bulamazsak yapamayacağız. Şimdi bence bu işlerle gidelim. Sence? Evet şimdi gidelim. Gideceğiz hadi gidelim. Ana çanta almamız lazım bizim. Çanta almam lazım. Gel. Gel. Evet. Bakalım şöyle bakalım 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 bakalım. Dur bakayım ben şimdi. Kız biz telefonları unuttuk ya. Hadi de alalım. Üf, arkadaşlar ya durun ben bir, bir tane benim pembe çantam vardı. Hemen onu getirip geliyorum. İlla çak taksın da bari şey yapalım. Hemen ben bütün eşyaları toplayıp geliyorum. Siz burada bekleyin. Çok uzun sürer. üç, iki, bir, geç. Biz geldik. Çok utanıyorum ya.
Ben de.
Ben açmayı unuttum kamerayı, burada açalım dedik. Yani öyle. Tövbe estağfurullah. Bunlar ne kız? Tövbe tövbe tövbe. Bir şey mi dediniz?
Evet bir şey mi dediniz ve de önüme geçiyorsunuz.
Yo. Yo. Ne? Duyamadım.
Neyse. Gel bir fotoğraf çekinelim bu arada. Bir anımız olsun.
Dur bir dakika.
Sen şu pembe yere geçeceksin ha, yanarsın valla. Arkadaşlar tam uyumuza göre almış burası. Bir saniye ben nereye geçeyim? Allah geçemedim. Kamerayı da buraya koyalım. Evet.
Çiz.
Dur bekle. üç, iki, bir, çiz. Ay ben bunu gidince eve asayım bari.
Baba bir daha bir tane daha çekelim kız. Beni oraya götürelim.
Çok güzel oldu bence bak.
Hı hı.
Tamam o zaman. Bekle ben bir el arabası alıp geliyorum. Hemen bekle sen burada. Evet arkadaşlar ben el arabası aldım. Gel hadi şuraya gidelim. Şu tarafa gidelim.
Tamam.
Evet,
Pardon. Bir şey mi dediniz?
Ya of ya, herkes arkamızdan konuşuyor ya.
Evet ya.
Neyse hadi gel bakalım.
Biz niye bunu yaptık ki?
Bilmem. Neyse. Aboneliklerimiz için unutma Lina.
Ha doğru.
Bakalım. Burada pek bir şey alacak yok aslında. Bakayım bir. Sence? Aa, şuna bakayım ben bir. Gel. Burada bir şey görüyorum. Şunu verir misin hanımefendi? Şu pembeli olan. Vereyim.
Ay tövbe estağfurullah.
Saati gösteriyor. Ha, tamam o zaman teşekkür ederiz de ben bunu isteyemedim. Ben bunu alacağım. Sen alacak mısın?
Bu arada o pembe benim için.
Ya doğru git ya. Ben başka bir gün. Abla sen onu bize, bana ayır da ben onu sonra alacağım. İyi tamam olsun öyle olsun. Koyayım da.
Ya bana satacaktı.
Ya aman gel hadi. Evet arkadaşlar devam ki. Burada burada bir şey yok. Kolay gelsin. Hı.
Hayır.
Tövbe.
Tövbe tövbe benim gibi olmuş.
A V M ne olmuş ya? <gasps> Çiçekçi var.
Evet.
Kolay gelsin abi.
Kolay gelsin abi.
Sağ olun çocuklar. Bak iyi insan. Çok iyi ya bak. Al sana iyi insan. Ya çiçek alacak mısın sen kendine?
Evet ya alacağım alacağım.
Ya.
Ben şunu alayım. Allah.
Dur bekle vereyim al. Ay dur kızım. Al.
Teşekkürler abim.
Koy, şu, koy şeye.
Allah razı olsun.
Ay ben alamıyorum. Böyle bir şey göremedim bu. Abi böyle ben bugün yirmi dört saat boyunca tek renk yeşil çekiyorum. Yeşil bir çiçeğin var mı? Dur bakayım özel şey. Yok kızım ne yazık ki. İyi olsun. Canı sağ olsun abi. Hadi gel.
Ben aldım.
Of ya of ya of ya of ya. Hadi gidelim.
Ben bir tane şeyimi aldım bile.
Neyse. Şimdi arkadaşlar biz ikinci kata gidince görüşürüz. Ay dur.
Bir,
üç, iki, bir, gel.
iki, bir.
Biz geldik. Hadi gel şuradan başlayalım sana.
Evet, yine biz. <gasps> Dondurma var mı?
Ya
<laughs> Ben alıyorum, ben alacağım.
ben alamıyorum. Dur bekle, benim kartımdan alalım sana. Kartımı çıkarsana. Dur bekle, telefonum bir saniye. Alayım. Efendim. Ay neyse.
Evet.
Ufak bir sorundan sonra geri geldim. Şimdi okutayım hemen şöyle. Al hadi.
Siyah nerede?
Niye bu yeşil birisi yapmıyor şimdi? Hiç kimse yeşil bir şey yapmıyor. Oha bir de iki tane.
Ben de şunlardan istiyorum.
Hayır alamazsın, onlar renkli. Ne, ne, ne.
Hmm.
İyi bari onu alamıyorsun.
Ben ikinci şeyimi aldım, dondurma. <laughs>
Ya of yürü gidelim. Ay buraya bakan yok mu? Buyurun. Ay erkek bakıyormuş. Ay çok küçük.
Evet ya.
Ben yeşil krem alacağım. Bakar mısınız? Buyurun diyorum ya. Şey bana şu yeşil e, el kremini verir misiniz? Vereyim.
Abi bunun pembesi yok mu ya?
Yok.
Hadi.
Ha, bu sefer ben aldım. Aldım.
Oje? Oje şu oje.
Alacak mısın?
Evet oje.
Al. Koyalım. Bekle ben ödeyeceğim. Bugün paralar benden gidiyor arkadaşlar.
Hı hı.
Başka gün de ama şeyden yiyeceğiz yani. Bunlardan yiyeceğiz. Şöyle ödeyeyim.
Niye ben?
Ya bende nasıl niye? Ben şu kredi kartımı bence elimde tutayım. Sence?
Bence.
Her dakika çıkartıp durmuyorum. Hadi. Sen görüyorum höbüdü höbüdü yiyorsun valla.
Evet olur. Çok güzel.
Ya burası bebek yeri, girsek mi? Dur bakayım. Ay buraya bakan yok mu?
Bismillahirrahmanirrahim.
Hani bakan yok mu? Buyurun çocuklar. Ay bizimkiler bir şey mi alsak? Diyeceğim de pembe hiçbir şey yok.
Allah Allah.
Kanka ne çocuk? Gel ya gel. Kolay gelsin abi. Sağ olun. Gel bu taraftan gidelim. Bu da a, a şaka.
Aa, aa,
Ay yeşil hiçbir şey yok.
pembe.
Pembe de yok.
Mavi.
Oh oh pembe de yok.
Sen de ah ah ah.
Zaten buraya bakan yok herhalde ya. Gel.
Evet.
Of, hiç böyle bir renk koymazlar mı? Burası gözlükçü, girelim mi?
Ana gözlük var. Bismillah evet gidelim de.
Buyurun.
Saçmalamıyorsun değil mi?
Kıyını.
Ay bu ne ya? Koy bunu ya.
Cool.
Ya bunu sevmedim. Koy ya. Ben hadi gidelim artık.
Ben sen bence şunu al şunu.
Hayır istemiyorum. Hayır sakın sakın hayır. Hayır gel hadi. Çöpe at da gel dondurma şeyine. Yere falan atayım deme bak. Evet, evet arkadaşlar biz şimdi üçüncü kata gidince görüşürüz. Biz geldik. Dik dik dik. Gel şuradan gidelim bu sefer.
Tamam tamam geldim geldim.
Bakalım burada bir şey yok herhalde. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ olun yavrum. Yaşlanmış. Gel gelsene gelsene ya. Ana burada oturma yeri varmış.
Ne oturalım biz?
Ay oturalım mı? Evet oturalım da biraz sonra oturalım. Biraz da azıcık yemek yiyelim. Vallahi ben acıktım. İçecek de olabilir.
Ben de ya.
Gel. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Tuvalete girecek misin? Haydi kolay gelsin.
Sin.
Buyurun ne istemiştiniz? Bana yeşil bir şey.
Bana da yeşil bir şey ya. Ama pembe bir şey.
Ay tamam bunlar herhalde tekrar çekiyorlar da var mı bakayım? Aa kız için donat var öbür kız için bir şey yok bence değil mi? Var mı yeşil renk bir şey? Yok. Ha bubble tea varmış. Körüm ben. Şunu da paket yaptır bakayım. Tamam nasıl yapayım? Ne bileyim ben ya yapsana. Ay ne biçim iş bu ya. Bana bağırma be. Buyurun efendim biraz aksilikle oldu. Buyurun.
Luna donat var.
Ay benim de içeceğim var. Bubble tea. Ee, iyi içmeler. Ay.
Ben yiyorum donatımı.
Ben içiyorum valla. Hemen içelim de kalkalım.
Of çok iyi ya.
Bekle sen burada ben parayı ödeyip geleyim.
Tamam hep sen öde zaten.
Aa, para bol ya ondandır.
Evet. Merhaba.
Evet koydum. Tamam. Hadi ödedim. Kolay gelsin.
Hayatım.
Sağ olun. Evet hadi gidelim hadi gidelim hadi gidelim eve gidelim şunu çöpe atalım. Şey bunları alır mısınız siz?
<gasps> Pembeye dokundum.
Alırım. Ha, veriyorum hani.
Doğru.
Ay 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 arkadaşlar her yere basıp duruyorum. Şimdi biz bunları paket yaptıralım. Bir yer bulalım. Ay çantayı bırak da git.
Evet.
Neyse. Paket yaptıracak bir yer yok mu burada ya? Hiçbir yer yok. Neyse biz bunu bir şekilde götürelim arkadaşlar ya. Sanki bir yerde gördüm. Gel bakayım. Evet arkadaşlar. Biz evde görüşürüz diyorum ve bye. üç, iki, bir, gel. Evet geldik. Şu eşyaları şuraya koyuyorum. Ay, hiç uğraşamam. Hadi gel. Şimdi arkadaşlar biz şimdi abur cubur falan hazırlayacağız. Sonra bizim giyinme odada şey ben e, şey e, Lina kendi şey mayosunu getirdi pembe. Bir de deniz kızı kıyafetini getirdi.
Evet.
Ben de yeşil olan getirmişti yani. Şimdi herkes tabak alsın bakalım. Ben hemen tabak alıyorum.
Ay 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 ben de ben de hemen.
Bekle ben sana vereyim dur. Dur sakin.
Bana pembe şey.
Oldu. Evet pembe ne varsa alabilirsin. Ben bir tane yeşil Pringles alacağım.
Tamam ben de şöyle bir lollipop.
Ay ben de alabilirim lollipop.
Ben de şunu alabilirim.
Ay ben alırım.
Ben de ş...
Acaba ay.
Ana bu ne?
Ay, ay yiyordum şunu. <gasps> Neyse bunu Lina yer. Lay, ay konuşamadım. Linda yer. Koyalım bunları da Linda yesin.
Aha bu kadar pembe şey var benim o kadar.
Ay evet ya başka bir şey yok mu? Aa,
Aşırı işte.
neyse. Gerçekten de bir şey yok. Ne yapayım? Yer mi yiyeyim? Ne yapacağız ya? Düşüneyim bakayım.
Hmm.
Bir saniye arkadaşlar. Biz bir markete mi gitsek? Durun arkadaşlar. Ben bir kilere bakıp geleyim. Bekleyin siz burada. Bekleyin. Evet arkadaşlar. Şimdi biz her şeyi hazırladık.
Evet.
Yiyeceklerimizi içeceklerimizi. Şimdi hemen bir giyinip giyinelim hemen. Değil mi? Ay bir anda sinyal verdi. Şimdi hemen ikimiz ilk önce mayolarımızı mı giyelim? Bence mayolarımızı giyelim.
Evet.
Hemen biz giyinip geliyoruz. üç, iki, bir, kapat. Evet geldik.
Evet.
Arkadaşlar şansa bizim gözlüklerimiz var. Ve pembe ve yeşil var. Çok şanslıyız.
Hmm.
Şimdi alacağız biz. Ay acaba bizim şeylerin içinde var mıdır? Şöyle bir yeşil bir şey var mı ki acaba? Hemen bakmak istedim. Aa pembe var.
Aa!
Aa yeşil de var.
Üç. Ben atlıyorum.
Gerçekten mi? Atla. Ben sonra gelirim.
Of ya ikimiz atlıyor.
Tamam. Arkadaşlar siz burada su almayın diye koydum. Hatta şuraya koyayım. üç, iki, bir.
İki, bir.
Hop. Elime ne gel. <coughs> Elim. Ya sen herhalde güneşleneceğim. Ben azıcık güneşleneyim.
Orada çok iyi oldu. Acayip iyi oldu. İyi misin? Yüzme bilmiyorum deme bana.
Biliyorum da
Boğazında kaldı. Gel azıcık güneşlenelim. Evet arkadaşlar, şimdi siz burada bizi görebiliyorsunuz. Evet, ben şuraya bir oturayım.
ben şöyle.
Ha, sen oraya mı? Aa evet, aslında sen oraya otur, ben sana vereyim. İçeceğini mi vereyim?
Hı hı.
Al. Dur, hatta kameramız da buraya gelsin. Ben de kendi içeceğimi.
Ay dur ben şunu bir çıkarayım.
Sen hangi abur cuburunu istiyorsun?
Aa, şey var. Şeker.
Şeker, ben bunu yiyeceğim. Sana şekerini vereyim. Şeker hangi şeker? Lollipop mu?
Hayır ya.
Benimkinden mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şimdi yalan yok. Bunların hepsini sipariş ettik. Gerçekten içecekleri de sipariş ettik. Yalan yok, yalan asla söylemem. Evet hadi bakalım azıcık keyif çıkaralım. Ben merak etmeyin, arkaya şarkı falan koyarım. Birazcık dedikodu edelim.
Kanka o neydi ya?
Evet kanka, ama çok komik değil mi? Aa, hadi bakalım yiyelim, devam ki yemeğe. Evet arkadaşlar, biz daha bitirmedik. Çok yavaş yiyoruz dediğim gibi.
Kapkara gözlerle yaktın sineden, aşkınla tutuşup yandım çingenem.
Şimdi biraz sonra akşam olacak artık. Sonra da bir içelim.
Ruhumu koparıp aldın bedenden, uğruna sararıp son.
İçemedim. Çek bakayım ben. Ben tatlarımı yiyeceğim. Benim tatlarım neredeymiş?
Ben az oynayacağım şimdi.
Ben sadece şu tatlarımı yiyeceğim. Hem yiyeceğim hem...
Ben şu kendiminkini koyup ben bir.
Ay benimkinden yamuk benim şimdi. Boğulacağım şimdi.
Arkanda duruyorum.
<coughs> Hadi itikle beni. Ya.
<laughs>
Yavaş. Yavaş. Aa tokam düştü. Ver ya toka.
Hop, aldım.
Ver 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 ver.
Allah.
Ay tokamı takmalıyım. Evet. Biz azıcık yüzelim.
Ben şimdi bir tokamı atacağım. Dalacağım alacağım. <gasps>
Oh, alamadı. Ben alırım. Çekil. Çekil. Ya hayır. Ben alacağım. Çekil.
<laughs> Arkadaşlar uçtunuz aynı azıcık. Evet arkadaşlar şimdi biz hemen bir ben deniz kıyafetimi giyip geleyim, deniz kızı kıyafetimi.
Ben de.
Ben şöyle bir kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar biz şimdi tekrar izliyoruz. Kavga ediyoruz ya. Çekil çekil çekil. <laughs> Evet arkadaşlar bunlar bunlarla izlemek çok güzel bir şey bence. Keşke bizim benim senin renginde su tabancası vardı, benim rengimde yok. Değil mi? Keşke benim rengimde de olsaydı oynardık. Da neyse. Ay çok güzel.
Şimdi ben sana ıslatmazsam benim adım...
Efendim?
Aa,
Aa ne yapıyorsun? Ama ben bu elimi alamam. Hayır sakın ıslatma beni. Ya. Ya.
Sen beni ıslatamazsın.
Neyse. Evet arkadaşlar şimdi şöyle yapalım. Biz bir hemen banyomuzu yapalım. Üstümüzü giyinelim.
Ama birazcık daha yüzelim.
Azıcık daha mı yüzelim? Hadi o zaman. Evet arkadaşlar biz şimdi hemen pijamalarımızı giyelim. Gece oluyor zaten, hava kararıyor. Yiyeceklerimizi zaten yiyemedik. Bazılarını koyarız. Artık azıcık korku filmi izleyelim. üç, iki, bir, geç.
İki, bir.
Sen daha çok komik olmuşsun. Sen daha çok komiksin.
Ya, ya sen komiksin Aslı.
Arkadaşlar hangimiz komiyiz şu anda? Yazın lütfen. Evet arkadaşlar biz bu arada şimdi korku filmi bulmaya çalışıyoruz.
Sen nasıl görüyorsun ha onlarda?
Yani ben görmüyorum. Sen buluyorsun yani filmi. Ben dinliyorum sadece. Ay bir şey mi oldu? Elektrikler falan mı gitti? Ay ben korkarım. Ne oldu? Dur ben şu gözümdekini çıkartacağım ya. Neyse ya şey olmamıştır inşallah. Hadi izleyelim.
Hmm.
Ha, neredeydi o kanal ya? Hah başlıyor. Bismillah. Ay çok korkunç. Ay, çok korkunç sesler geliyor. Ay bir yandan da yiyeceğim vallahi, acıktım ben azıcık.
Hmm, ben
Oha bitirdim. Ay. Şu tabaklar şurada dursun da götürürüm ben. Ay çok korkunç. Evet çok korkunç.
Yok, kapı ses gel, ben açmam.
Ben de açmam.
Hani annem gelse?
Bilmiyorum.
Bir şey söyleyeyim, ben açmam.
Ben de açmam.
Ben asla açmam. Ben açmıyorum. Bitti.
Ben de açmıyorum.
Yürü gel, birlikte gideceğiz. Korka korka.
Hmm, anne.
Neyse, yapacak bir şey yok. Hadi yürü gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Dur kamera alalım, bir şey olursa böyle.
Eşeden.
Bismillahirrahmanirrahim. Kapı çaldı arkadaşlar. Duydunuz mu siz de?
Hem yabancısı.
Dur ya, korumasını açalım. Yok, kimse yok. Ya birisi bizi mi korkutuyor?
Evet ya.
Neyse.
Burada ve de tek.
Evet, annemgil ne zaman gelecekler ki, neyse. Ben bir daha asla korku filmi izlemem.
Ben de hiç.
Evet arkadaşlar. Şimdi böyle ben maskemi çıkaracağım. Ben de.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar, bu, burada videomuz bitiyor. Kanalımıza abone olmayı ve unutmayın.
like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, zorlu muydu? Bence evet ya.
Bence de herkes bizi.
Evet arkadaşlar, dışarıda rezil olduk. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.